Evet, bir trigonometri sorumuz daha var. Cos x c çarpı, değil mi? Kotanjant x c bölü sin miydi? Bölü 3 olunca bu da paydaya iner. Eşittir 1 eksi s'ymiş. C kare, yani şunun yerine c bölü s yazdım herhalde. Onun rasyonel sayıları yaparsınız değil mi? C kare bölü 3s eşittir 1 eksi s oldu. Buradan arkadaşlar c kareyi ne diye yazabiliriz? C kare eşittir 1 eksi s kare yazabilir miyiz? Evet, 1 eksi s kare bölü 3, hatta bunu da çarpı olarak gönderelim. 1 eksi s kare eşittir 3s çarpı 1 eksi s. Şimdi burada dikkat edeceğimiz bir şey var. O da ne? Bunları payda sıfır olmaması gerekiyor değil mi? Onu düşünmeliyiz. Başka ne var? Burada unutacağımız bir şey. 1 eksi s'leri sadeleştirebiliriz aslında ama sadeleştirelim ya, olmazsa değil mi? 1 eksi s'leri sadeleştirirsen hani 1 eksi s kareye 1 eksi s 1 artı s olur burası. Sadeleştirince kökün gideceğini biliyorsunuz mu ya? Bilmezsiniz siz ya, değil mi? Bunu düz devam edeyim ben. 3s eksi 3s kare eşittir 1 eksi s kare. 3s kareyi buraya atarsak 2s kare eksi 3s artı 1 eşittir 0 değil mi? Ya gerçi bunu da çözemez onu bilmeyen de, neyse. 1 s 1 eksi 1 eksi 1 yaparsanız ortayı veriyor galiba değil mi? 2s s 3s yapıyor. Ya bundan ya s 1 bölü 2 olur değil mi sinüs, ya da sinüs 1 olur. Şimdi burada dikkat, 0-2 pi aralığına kaç tane reel kökü? Sinüsü 1 bölü 2 yapan kaç tane değer var? Sinüs 1 30'da 1 bölü 2 yapar. Bir de 180 eksi 30'da, yani kaçta? 150'de mi? Yani değeri önemli değil bizim için aslında. Sinüs x eşittir 1 bölü 2 dediğimde 2 değer olur. Sinüsü 1 yapan kaç tane değer var? Sinüsü 1 yapan bir tane mi var? 90 derece değil mi? Burada kotanjant tanımlı. Evet tamam. O zaman burada da sıkıntı yok. O zaman kaç tane varmış? 3 tane varmış. 0 2 pi aralığında değil mi? Peki 22. X kaçtır? Oo, değil mi? Bunları ters çevirince ne oluyor? Hocam hepsini ters çevirebilir miyiz? Öyle bir saçmalık yapmayın. 1 bölü 2 ile 1 bölü 3. Çocuk diyor 1 bölü x. Hocam x 5'tir diyen var. Böyle saçmalıklar yapmayın. Burada ters çevirince ne oluyor? Logaritma x tabanında 2 artı logaritma x tabanında 3 eşittir 1 bölü 2. Logaritmanın özelliğinden şu ikisi yer değiştiğinde ters döner. 1 bölü olur. 1 bölü 1 bölü de kendisi olur filan. Tabanlar aynıysa içleri çarpılır. Logaritma x tabanında 6 eşittir 1 bölü 2 ise 6 eşittir x üzeri 1 bölü 2 olarak x'i buradan alttan atarız. X üzeri 1 bölü 2 6 ise, yani kök x demek aslında bu 6 ise x eşittir 36 olarak gelir karşımıza. Kolayı da çok kolaymış denemenin, değil mi? Zoru biraz zordu birkaç sorusu ama onun haricinde kolay kolay. Evet, logaritma 6 tabanında 8 herhalde o, değil mi? Evet, x olduğuna göre 16 ama 24'ün x cinsinden değeri nedir? Evet, hemen bunu benzetmeye çalışalım, değil mi? Logaritma 16 tabanında 24'ü biz ne diye yazabiliriz? Logaritma 24 bölü logaritma 16 diye yazabilir miyiz? Ortak bir taban uyduracağız. Ortak tabanı kim uydursak güzel olur? Burada 6 ise o zaman 6 uydursak güzel olabilir. Tamam, eşit olsun diye. Burası logaritma 6 tabanında 6 çarpı 4 desek 8'den tutmayız, değil mi? Ha, şunu bir şöyle yapayım mı ya? Şimdi logaritma 6 tabanında 8'e 2 üzeri 3 desem, 3'ü de önüne atsam eşittir x desem. Logaritma 6 tabanında x 6 tabanında 2 ne oluyor? X bölü 3 oluyor. Yani şimdi 24 mört geldiğinde kafayı yemeyelim diye yapıyorum bunu. Yani bunu logaritma 6 tabanında 4 artı logaritma 6 tabanında 6 kere kaçtı? 6 kere 4 mü 24? 6 bölü logaritma 6 tabanında 2 üzeri 4 diye yazabilirim. Bakın ne güzel şeyler oldu. Yani bu şu oldu. Birazcık yaklaşalım tekrar. Logaritma 6 tabanında 2'nin karesi. Karesi olduğu için 2'yi başına attık. Artı logaritma 6 tabanında 6 vardı. O 1 yapıyor zaten. Bölü. Şu logaritma 6 tabanında 2 üzeri 4'tü, 4'ü önüne attık. 4 olarak koyduk. Eşittir. Logaritma 6 tabanında 2'ye ne dedim ben? X bölü 3. 2x bölü 3 artı 1 bölü 4 çarpı x bölü 3. Bunları düzenlerseniz 3, 2x artı 3 bölü 4x mi gelir? 2x artı 3 bölü 4x gelir. Evet. Rasyonel sayılar, paydalar gidiyor falan, bunu buraya çarpıyoruz, ekliyoruz. Onları yapın artık, değil mi? Evet. Onları yapamayan birinin zaten bu sınava girmemesi gerekiyor. Evet. ABC işlemi sonucu kaçtır? Evet. Bir defa bak, ben yaklaştığım nokta ilk şu 2 birim sağa çekmiş adam. Tamam mı? X eşittir 2'den başlıyor. O zaman içini 2 noktası, bak nokta nokta koymuş ya, 2 noktası içini 0 yapıyor. İçi ne olması gerekiyor şu içinin? Bx artı c'nin hani sıfırdan büyük olması gerekiyor ya. O da 2'den büyük olması gerek demiş. Niye? X'in 2'den büyük olmasını. O zaman x'e 2 verdiğimde burası tam 0 yapıyor. Sınır çizgisi orası.
O zaman x'e 2 verdiğimde yani ne oluyor o zaman? 2b artı c eşittir 0. Bu 1. İkincisi kritik nokta olarak şundan yararlanacaksınız. Kestiği noktadan. Çünkü bu 5 bölü 2'ye 0 noktası ya. Logaritmanın 0 olması için içinin ne olması gerekiyor? Tamam mı? Logaritmanın 0 olması için içinin 1 olması gerekiyor. O zaman 5 bölü 2 verdiğimde şurası 1 yapması gerek. Yani 5b bölü 2 artı c'nin de 1 yapması gerek. Buradan yakalıyoruz direkt olayı. 2,5, buçuk b 1 o zaman. B2 mi? Evet, bunları taraf tarafa çıkartırsanız buçuk b, hani şu ya da işte şu ne bileyim şurayı eksiyle çarpıp toplarsanız 5 bölü 2'den yani 2,5'tan 2b çıkartırsanız 0,5b geliyor. C'ler götürüyor. 0,5b 1 ise B2'dir. B2 ise B2 ise ne oluyor? 5 C'de eksi 4 mü oluyor? C'de eksi 4 oluyor. Yani logaritma A tabanında 2x eksi 4. Bu. Bir nokta daha var. 4'e 2 noktası. 4 koyunca 2 olacak sonuç. Logaritma A tabanında 4 koyarsan 2 kere 4 8'den 4 çıkar. 4 eşittir 2 olması gerek. A karenin 4 olması gerek. O zaman A'nın da 2 olması gerek. A2 B2 C eksi 4. Eksi eksiden artı 4 yapıyor. 4, 6, 8 yapıyor değil mi? Edirne olarak geliyor karşımıza. Şöyle baktınız. Tık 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 kafaya oturdu. Evet. Peki. Very easy. 4x artı 2'ye ne diyeceğim ben? U diyeceğim. 4x artı 2'ye u derseniz her taraftan diferansiyele geçersek dx yerine ne yazacağım? Hani buna u yazdım da dx'in de du cinsine dönmesi gerek. 4du eşittir 4dx eşittir du oldu. Yani diferansiyele geçmek ne demek? Türevini al, yanına dx yaz, du yaz demek. 4dx o zaman dx eşittir du bölü 4 oldu. Değiştirelim. İntegral fu dx yerine ne yazacağız? Du bölü 4. Bir sabiti başa alabiliriz. 1 bölü 4. Sınırlar x yerine eksi 1 yazarsanız ne oluyor? X yerine eksi 1 yazarsanız eksi 4 artı 2'den eksi 2 mi oluyor? Eksi 2 oluyor. X yerine 1 yazarsanız ne oluyor? 4, 2 daha 6 oluyor. Eksi 2'den 4'e kadar. Bunu soruyor bize. Zaten kardeş şurası ne oldu? Aynısının u'lusu değil mi? Dolayısıyla bu a oldu. Bir de başında 1 bölü 4 var. A bölü 4 olarak geldi.
Hemen şuradan devam edelim. X kare bir çember filan feşman. Evet. Uf, işlem yığını mı? Parabolün kuralından belki yapabilirsiniz ama. Hatta şöyle bile yapabiliriz. Yarısını bulup 2 ile çarpabilirsiniz değil mi? Çünkü simetrik olacak ya. Yarısını bulup 2 ile çarpabilirsiniz. Neden böyle yapın diyorum? Sıfırdan gitmek daha kolay çünkü. Bunu bulsak ne olacak? İki tane parabolü bulacağız. Hatta parabolleri birbirinden çıkartarak direkt tek defada çakabilir miyiz? İki parabol arasındaki alanı bulmak için. Tabii. İntegral sıfırdan kaça kadar? 4'e kadar x'ler. Üstteki kambur olan, yani kolları aşağı doğru olan değil mi? Eksi x kare bölü 16 artı 1'den neyi çıkaracağız? X kare bölü 16 eksi 1'i çıkaracağız. Yanına da dx'imizi atacağız. Tamam. Şöyle bir şey. Arada kalan alan için. O bize neyi verecek? Şuranın tamamını verecek. Buradan bir tane yarım çember çıkarabilirsiniz. Hani pi bölü 2 yapar o da. Ya da boş verin. Burayı bulun 2 ile çarpın. Bir tane tam çember çıkartın. Birim çember herhalde o da değil mi? Birim çember. Birim çemberin alanı pi r kareden pi zaten. R'si 1 olduğu için. Eksi pi var zaten. Zaten bütün hepsinde standart pi değil mi? Yani şunu bulsak oradan bir de şey mi? Bunu 2 ile çarpacağız değil mi? Sağı solu var ya. X birbirine eşit. Ha, bunu yaparsak kaç geliyor? Durdurayım bunu, video uzamasın. Evet, şimdi devam ettirelim. Şöyle yaptım. Dedim ki işte eksi x kare bölü 16 artı 1, x kare bölü 16 filan, bunları birbirinden çıkardım. Bunları birbirinden çıkınca eksi x kare bölü 8 artı eksi eksiden artı geldi şurası. Artı 2 geldi. Bunun integralini aldığımda x üzeri 3 üzerine 1 arttırdım. 3 bölü 3 yaptım. 8 çarpı 3 24 oldu paydası. Artı 2x oldu. Buna bir 4 koydum. Bir de 0 koyunca zaten 0 yapıyor. 4 koyunca eksi 64 bölü 24 artı 8. Bunu sadeleştirip topladığımda eksi 32 bölü 3 buldum. Şu başındaki 2 nereden geliyor? Hocam işte bu, biz nereyi bulduk sadece? Şu ikisinin arasını şurayı bulduk. Bunu 2 ile çarptık. Şu toplamını bulduk. İçinden de şu gözü çıkardık. O da neydi? Pi miydi? Pi'yi çıkardık. Adana'ya benzettik değil mi? Ya bunu düşünme. İkisinin arasındaki. Ha, şunu yapan da var burada. Hocam ben şu parabolün altındaki alanı buluyorum. Sonra bu parabolün altındaki alanı buluyorum filan gibi değil mi? Buraya eksi bulursunuz yalnız böyle yaptığınızda. Onu mutlak değerini alırsınız. Önemli değil. Filan gibi yapılabilir. Bir de 1-3 kuralı var diye ondan yapan var mı? 4 koyduğunuzda ne yapıyor? Hangisine? Birine koy 16.
Eksi 1 artı 1. Ha, 4 koyunca 0 yapıyor zaten de. Pardon, 0 koyunca ne yapıyor? 1 yapıyor. İşte 4 kere 1 4. İşte burası 4 bölü 3 yapıyor hocam filan. İşte aşağısı da 8 bölü 3 yapar. Burası 8 bölü 3 yapıyor. Burası da 8 bölü 3 yapıyor değil mi gene? Yani burası da 8 bölü 3 yapıyor. 16 bölü 3. Öbür tarafta var 32 bölü 3 deyip hiç integral yapmadan da yapabilirsiniz. Biliyor musunuz o kuralı? Şöyle diyorum. Tamam mı? Uzatmayalım diyoruz ama kaç dakikadır uzattık, evet. Yani burası S ise burası 2S oluyor. Zaten burası 4'e burası 1 ya mesela, değil mi? Onu bilirsiniz artık x yerine 0 koyunca 1 olduğunu. 4 birim. 4 bölü 3 birim oluyor burası. Burası 8 bölü 3 olur o zaman. 8 bölü 3 burası. 8 bölü 3 aşağısı. 8 bölü 3 solu, 8 bölü 3 sağı geliyor. 8, 16, 24, 32 bölü 3 geliyor. Eksi pi'yi basabilirsiniz. Hiç şey yapmadan. Şu kadarcık yerde. Evet. Burayı çok işgal ettik. Şunu silelim biraz. 27. 4'e 3 noktasından fonksiyona teğettir. F türev x artı 2 bölü x f x eksi 2 değeri nedir? X artı 2. 2 koyarsak f türev 4 mü oluyor? Bölü. Allah Allah. F 0 oluyor. Şimdi f türev 4 biliyoruz ya. Bu eğim zaten değil mi? Pardon, bir an dedim ki bunu nasıl bulacağız filan. Şu 4 noktası şurası. Şurası 4 birim. Şu uzunluk. X'i 4 olduğu için. Y'si de şimdi bunun y'si 3. Bir de bir eksi 1 birim de aşağı iniyor ya. Şurası 1 birim, şurası 3 birim, 4. O zaman eğim 1. Demek ki yukarısı 1 türev demek. F türev 4. F0 da zaten 4. 1 bölü 4 olarak geliyor. Ben ilk okudum da f türev 4 diyor ya. Şuraya gözüm gidiyor. Yani işte artık oradan şey yapacak. Azalandır. Evet, çok klasik soru değil mi gene? Hangi aralıkta daima azalandır? İşte bu sınav sorularını çözmeniz gerek ki sınavdan önce görmediyseniz böyle bir soruyu, tembel bir öğrenciyseniz en azından denemelerde görün diye iyi olur. Neyse, bu bir defa artan. F'in türevi sıfırdan büyüktür. X değerleri bu aralıkta eksidir.
F değerleri sıfırdan büyüktür. Yukarı tarafta bak y değerleri, f değerleri, fx değerleri sıfırdan büyük. Bu 3 veriyi aldık elimize. Şimdi diyor ki f'in kare, bunun türevini alıp negatif bulmaya çalışacağız. F'in karesinin türevini alırsanız bakın f'in karesinin türevi 2 çarpı f çarpı f türev olur. Bu f ya da f türevden birini unutuyorsunuz hep, unutmayın. F nasıldı? Pozitifti. F'in türevi nasıldı? Pozitifti. Sonuç pozitif çıktı. Bu daima artan. X çarpı fx. X fx'in türevini alalım. Birincinin türevi çarpı ikinci, birincinin türevi x'in türevi 1 çarpı fx artı ikincinin türevi çarpı f türevi x çarpı x. Şimdi fx artı topluyorum pozitif bir şeyle. Zaten belirsiz olduğu belli burada değil mi? F'in türevi ne burada? Pozitif. X'ler eksi ama sol tarafta olduğu için A, B'ler x'ler ya eksi. Pozitif bir şeyle negatif bir şeyi toplarsam bilemem. Belirsiz. Net bir şey söyleyemeyiz. Bunu bilmiyoruz. Eksi f üzeri eksi 4. Bunun türevini alalım. Eksi eksi artı 4 çarpı f eksi 5 değil mi? Yani önüne çarpı olarak düşürdüm. Üzerini bir azalttım. Çarpı içinin türevi f türev geldi. Bu da gene ne oldu? Pozitif mi oldu? Değil mi? Aynen bu da pozitif oldu. Çünkü bu şu pozitif f. F'in türevi de pozitif. Sonuç pozitif oldu. Bu da artan oldu. 1 bölü f. Ya bu çok manidar zaten. Hani f artıyorsa 1 bölü f azalmaz mı ya? F üzeri eksi 1 ya. Deyince yalnız tersi anlaşılmasın. Şöyle yazalım. Bunun türevini alırsanız eksi 1 çarpı f üzeri eksi 2 mi olur? Çarpı f'in türevi. Bu pozitif. Bu da pozitif ama başındaki eksi olduğu için çarpmada sonuç eksi olur. Bu azalandır. Şu C ile E aynı zaten değil mi? Evet. Burada bazen mesela f negatif oluyor ama f'in karesi geldiği zaman o pozitif oluyor filan gibi durumlara dikkat edeceğiz. 11. sınıf fonksiyonlarla türev integralin birleşimi bu sorular. Evet, şunu da yapalım. 29 ve 30. Bu ne? Verilmiştir. ABC en çok kaç birimdir? Hemen şöyle böyle bir şey görünce kesişim noktası. A'dan yapacağımız soruyu belli. Buraya B noktası derseniz ya da A da diyebilirsiniz. B'ye 2B küp değil mi burası? Şurası da 4 ise şu kenar BC kenarı 4 eksi B oluyor. Yani üçgenin alanı 2B küp çarpı 4 eksi B değil mi? Tamamı 4 ise 4 eksi B Bölü 2. 2b küp çarpı 4 eksi b bölü 2 oluyor bu alan. Alan fonksiyonu. En çok kaçtır diyor. Türevini alıp 0 eşitleyeceğiz. 2'leri sadeleştirdim. 4b küp eksi b üzeri 4 alanmış. Türevini alırsak 12b kare eksi 4b küp eşittir 0. A. İşte a'nın türevi oluyor işte, yani 0 eşitlersem. 12b kare eşittir 4b küp. B eşittir 3 mü geliyor buradan? B 3 ise artık en çok kaç oluyor? O zaman burası 1 mi oluyor? B 3 ise burası 27 54 oluyor. 54 çarpı 1 bölü 2'den 27 filan oluyor galiba, değil mi? Tamam. 30. soruda easy. Şununla şu birbirini götürüyor. Dx'ler birbirini götürüyor. Ne geldi oradan? Şöyle çizgi atayım şuraya. X kare çarpı fx artı 1 eşittir 2x küp artı x kare artı 2. Bazı arkadaşlar bunu görünce türev aldık, bu sağın da türevini alalım diyor. Hayır, bu kendiliğinden var olan bir şey. Bu türev zaten bizim buna eşit. Şimdi asıl bundan sonra bence fx çarpımı türeviyle hiç uğraşmayalım. X kareyi bölü olarak atalım bu tarafa. Burası 2x olur. Burası 1 olur. Burası da 2x üzeri eksi 2 olur. Değil mi? 2 bölü x kare oluyor ya. 2x üzeri eksi 2 olur. Evet, yapalım. Devam ettirelim. Türevini aldığımda f'in türevi x artı 1 eşittir. 2x'in türevi 2. 1'in türevi 0. Şunun türevi ne olacak? Eksi 4 x üzeri eksi 3 olacak. X yerine 1 yazarsak f türevi 2 eşittir. Şimdi içinin türevi 1 olduğu için için türevini yazmadım. Oraya dikkat edin. 2 eksi 4 o da ne yapıyor? Eksi 2 yapıyor. Bye bye love.